Tinder katili. İngiltere, Londra. Yıl 2014.
Tinder katili, gerçek adıyla Stephen Port, İngiltere'de 2014 ve 2015 yılları arasında 4 genç adamı öldüren bir seri katildir. Bu cinayetler, Port'un kurbanlarıyla Tinder ve diğer flört uygulamaları aracılığıyla tanışması nedeniyle Tinder katili olarak anılmasına neden olmuştur. Stephen Port, 1975 doğumlu olup Londra'nın doğusunda yer alan Barking kasabasında yaşıyordu. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir hayat süren Port, bir şef olarak çalışıyordu. Ancak arka planda eşcinsel flört uygulamalarını kullanarak kurbanlarını tuzağa düşüren tehlikeli bir seri katildi. Port'un tercih ettiği kurbanlar genellikle genç, savunmasız ve yakın zamanda Londra'ya taşınmış olan erkeklerdi. Port, kurbanlarıyla flört uygulamaları üzerinden iletişime geçiyor, onlarla buluşma ayarlıyor ve bu buluşmalarda kurbanlarına GHB, Gamma Hydroxybutyrate adlı kimyasal bir madde veriyordu. GHB, tecavüz uyuşturucusu olarak bilinen bir maddedir ve insanları bilinçsiz hale getirebilir. Port, kurbanlarına bu maddeyi aşırı dozda vererek onların ölümüne neden oldu. Ardından kurbanlarının cesetlerini Barking kasabasının çeşitli yerlerine bıraktı. Stephen Port'un işlediği cinayetler ilk başta birbirinden bağımsız olaylar olarak değerlendirildi. Ancak daha sonra yapılan incelemelerde cinayetler arasında benzerlikler olduğu fark edildi. Port'un son kurbanının ailesi, polisin olayları yeterince ciddiye almadığını iddia ederek kampanya başlattı. Bu baskılar sonucunda Londra polisi olayları yeniden araştırmaya başladı ve sonunda Port'u 2015 yılında tutukladı. Port, mahkemede tüm suçlamaları reddetti. Ancak deliller onun suçlu olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. 2016 yılında görülen dava sonucunda Stephen Port 4 cinayet, cinsel saldırı ve diğer suçlardan dolayı ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Şimdi Stephen Port'un işlediği cinayetleri yakından inceleyelim. 1. Anthony Walgate 23. Tarih 17 Haziran 2014. Anthony Walgate bir moda öğrencisi ve yarı zamanlı eskort olarak çalışıyordu. Stephen Port, Walgate ile flört uygulamaları üzerinden tanıştı ve ona para karşılığında Londra'daki dairesine gelmesi için teklifte bulundu. Walgate, Port'un teklifini kabul etti. Buluşmalarının ardından Port, Walgate'e GHB, Gamma Hydroxybutyrate adlı uyuşturucu maddeyi aşırı dozda vererek onu öldürdü.
Port, ertesi sabah polisi arayarak Walgate'in evinin önünde bilincini kaybetmiş bir halde yattığını ihbar etti. Ancak ceset üzerinde yapılan incelemelerde uyuşturucu maddeye bağlı ölüm bulguları tespit edildi.
Did you have any involvement in the
Port, olayla ilgili olarak polis tarafından sorgulandı ancak serbest bırakıldı.
spoke about a short while ago, Gabriel Kovari?
Daha sonra ihbarı yanlış verdiği için Port'a 8 ay hapis cezası verildi.
No. Were you involved in administering any poison to Stephen?
Ancak cinayetle bağlantısı o sırada ortaya çıkmadı.
No, I don't remember.
2. Gabriel Kovari 22. Tarih 28 Ağustos 2014. Gabriel Kovari, Slovakya'dan Londra'ya taşınmış genç bir adamdı. Port, Kovari ile de flört uygulamaları üzerinden tanıştı ve onu dairesinde kalmaya davet etti. Port, Kovari'ye de GHB maddesini vererek ölümüne neden oldu. Port, daha sonra Kovari'nin cesedini Barking'de bir kilisenin yakınında terk etti. Kovari'nin cesedi, parkta yürüyüş yapan bir köpek sahibi tarafından bulundu. Kovari'nin ölümü, başlangıçta aşırı dozdan kaynaklandığı düşünülen bir kaza olarak değerlendirildi. Ancak daha sonra cinayet olduğu anlaşıldı. 3. Daniel Whitworth 21. Tarih 20 Eylül 2014. Daniel Whitworth, Londra'da çalışan bir şef olarak hayatını sürdürüyordu. Port, Whitworth ile tanışarak onu dairesine davet etti. Kovari'nin ölümünden sadece 3 hafta sonra Port aynı yöntemi kullanarak Whitworth'a GHB verdi ve ölümüne neden oldu. Port, bu cinayeti örtbas etmek amacıyla Whitworth'un cebine bir intihar notu yerleştirdi. Bu notta Whitworth'un Kovari'yi öldürmekten duyduğu suçluluk nedeniyle intihar ettiği iddia ediliyordu. Whitworth'un cesedi, Kovari'nin cesedinin bulunduğu yere çok yakın bir yerde bulundu. Polis, notun içeriğini gerçek kabul etti ve Whitworth'un ölümü intihar olarak kaydedildi. Bu, Port'un üçüncü cinayetini de başarıyla gizlemesine yol açtı. 4. Jack Taylor 25. Tarih 13 Eylül 2000. Jack Taylor bir depo işçisi olarak çalışıyordu. Port, Taylor ile tanışarak onu dairesine davet etti. Yine aynı yöntemle GHB vererek Taylor'ı öldürdü. Port, Taylor'ın cesedini de diğer kurbanların bulunduğu bölgeye yakın bir yere bıraktı. Ancak Taylor'ın ailesi ve arkadaşları ölümün olağan olmadığını düşündü ve polise baskı yaparak daha derinlemesine bir soruşturma başlatılmasını sağladı. Taylor'ın ölümü üzerine yapılan soruşturma sonunda Port'un diğer cinayetlerle de bağlantısını ortaya çıkardı.
Port'un bilgisayarında ve telefonunda yapılan incelemeler, onun bu cinayetlerle doğrudan ilişkili olduğunu gösterdi ve Port tutuklandı. Stephen Port'un yakalanışı ve sonrası. Jack Taylor'un ölümü sonrasında yapılan kapsamlı soruşturmada Stephen Port'un cinayetleri işlediği açıkça ortaya çıktı.
Did you have any involvement that we suspect Gabriel?
Port'un evinde yapılan aramalarda cinayetlerle bağlantılı birçok delil ele geçirildi. Port, 2015 yılında tutuklandı ve 2016'da görülen dava sonucunda
Were you monitoring any drugs?
No, don't
4 cinayet, cinsel saldırı ve diğer suçlardan dolayı ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu cinayetler, İngiltere'de polisin LGBTİ+ bireyler konusunda daha duyarlı olması gerektiğini ve flört uygulamalarının kötüye kullanım potansiyelini bir kez daha gündeme getirdi.
Someone recognized. Daniel.
Port'un suçlarının ortaya çıkışı, adaletin yerini bulması açısından önemli bir adım olsa da, olayın ardında bıraktığı toplumsal travma uzun süre etkisini sürdürdü.
Recognized.
Daniel.
Polisin soruşturmayı yeniden incelemesi ailenin ısrarları, polisin olayları yeniden incelemesine yol açtı.
I don't know, but is Daniel.
Polis, Taylor'ın ölümünün önceki 3 benzer vaka ile olan bağlantısını fark etti. Özellikle cesetlerin bulunduğu yerler ve ölüm nedenleri arasındaki benzerlikler dikkate alındı. Polis, Jack Taylor'ın son görüldüğü yerleri ve kimlerle iletişimde olduğunu araştırmaya başladı. Güvenlik kameraları incelendiğinde Taylor'ın bir adamla birlikte Barking'deki bir tren istasyonunda görüldüğü tespit edildi. Bu adamın Stephen Port olduğu belirlendi. Delillerin toplanması polis, Stephen Port'un bilgisayarını, telefonunu ve dairesini incelemeye aldı. Yapılan aramalarda Port'un flört uygulamaları üzerinden kurbanlarıyla nasıl iletişim kurduğu ve onları nasıl dairesine çektiği ortaya çıktı. Ayrıca Port'un evinde GHB maddesi ve diğer uyuşturucu maddeler bulundu. Port'un bilgisayarında yapılan incelemeler, onun öldürdüğü kişilere karşı cinsel fantezilerini de ortaya çıkardı. Port'un internette yaptığı aramalar ve geçmiş mesajlaşmaları onun bu suçları kasıtlı ve planlı bir şekilde işlediğini gösteriyordu. Tutuklama. Bu delillerin toplanmasının ardından Stephen Port 15 Ekim 2015'te polis tarafından tutuklandı. İlk başta suçlamaları reddeden Port, mahkeme sürecinde tüm suçlardan sorumlu bulundu. 2016 yılında görülen davada Port 4 cinayet, cinsel saldırı ve diğer suçlardan dolayı ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Sonuç Port'un tutuklanması özellikle Jack Taylor'ın ailesinin kararlılığı sayesinde gerçekleşti. Taylor'ın ailesi, polisin bu davaları daha ciddiye almasını sağlayarak diğer kurbanların da adalet bulmasına yardımcı oldu. Stephen Port'un cinayetleri İngiltere'de büyük bir yankı uyandırdı ve polis teşkilatının bu tür vakalara nasıl yaklaşması gerektiği konusunda önemli tartışmalara yol açtı.
Geçmişte yaşanan olaylar. Port'un geçmişinde, onu doğrudan bu suçlara iten spesifik travmalar veya şiddet olayları bilinmemektedir. Ancak cinsel kimliğiyle ilgili yaşadığı içsel çatışmalar, sosyal izolasyon ve tatmin edici insan ilişkilerinden yoksun olması gibi faktörlerin onun bu tür bir suç kariyerine sürüklenmesine katkıda bulunmuş olabileceği düşünülmektedir. Ayrıca internetin anonimliği ve flört uygulamalarının sağladığı erişim kolaylığı, Port'un bu suçları işlemeye yönelik cesaretini artırmış olabilir. Port'un psikolojik ve sosyal izolasyonu, Port'un sosyal izolasyonu ve psikolojik sorunları onun gerçek dünya ile olan bağını koparmış ve onu karanlık bir suç yoluna sürüklemiştir. Kurbanlarına karşı duyduğu empati yoksunluğu, onları sadece birer nesne olarak görmesi ve saplantılı cinsel arzularını tatmin etmek için her türlü ahlaki sınırı aşması, onun ne denli tehlikeli bir birey olduğunu gösterir. Sonuç Stephen Port'un geçmişi ve kişilik yapısı, onun nasıl bir katil haline geldiğini anlamak için bazı ipuçları vermektedir. Ancak bu tür suçların arkasındaki psikolojik mekanizmalar karmaşık ve çok yönlüdür. Port'un suça yönelmesinde birden fazla faktörün rol oynadığı görülmektedir. Bu vakalar sadece bireysel psikopatoloji değil, aynı zamanda toplumun sosyal dışlama, baskı ve yalnızlık gibi dinamiklerinin de etkili olduğunu düşündürmektedir.